Evet, incir fidanımız büyük saksıda olunca böyle büyük ağaç oluyor. Ancak bu kadar yağmura da hiç çatlamayan bir incir. Çeşitli incirlerden benim incirim daha iyi diyenden bize incir çeliği geliyor. Biz onları köklendirmeye çalışıyoruz. Bu incir gerçekten biraz güzel bir incir. Bakın bu aşağıda kalanı nasıl olmuşsa biraz ağzını açmış ama yukarıdakiler hiç ağzını açmamış. Şöyle şurada bir tane alalım bakalım ya. Sapından koparamıyoruz. Sapı yerinde kalıyor. Evet. Şöyle bir bakalım nasıldır İçerisi bunu şöyle bir görelim bakalım. Kırmızı mı, beyaz mı? Ay, gerçekten güzel görünüyor ya. Güzel bir incir, lop bir incir, güzel. İri de bir incir böyle. Zorla açtık ağzını. Yani bakın dört parmağımı tutuyor. Dört parmağım 6-7 santim. Böyle kapatırsam parmaklarımı dört parmağım gibi hatta. Hatta ölçebiliriz de. Süper güzel bir incir. Evet, bundan çoğaltmaya devam. Bu gerçekten güzel bir incir. Çoğaltmaya devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, herkese hürmetler, sevgiler, saygılar. Burası Samsun Çarşamba terastaki limon bahçemizdeyiz ama limondan başka şeylerimiz de var tabii bahçemizde. İsterseniz biz diğerlerine de bir göz açabiliriz. Mesela <clears throat> kamkuatlarımıza gidelim. Bakın ufak fidanlarımıza gidelim. Bunlar kamkuatlarımız. Böyle. Böyle şöyle. Şöyle. Kamkuatlarımız hazırdır. Satış için bekliyor. Bir dostumuz bizi ararsa hemen biz ona Malumat verebiliriz. Şurada böyle ufak tefek limonlarımız var, böyle meyveli. Bunlar buradakilerin hepsi bodur limonlardan köklendirmedir. Şöyle bir bakalım. Bakın sevgili dostlar, burada bunlar köklendirme böyle. Şöyle gördüğünüz gibi hemen meyveye durabiliyor, çiçeğe durabiliyor. Böyle yani ticari anlamda bunu yapmak çok zor, bu köklendirme işini. Çünkü birkaç sene böyle bekleyeceksin büyümesini. Yani bunu işte benim gibi böyle hobici olacaksın. Sadece derdim para kazanmak olmayacak. Bakın burada bir kuruma olmuş falan. Kendi başına bırakmışız. Çocuklarımız geldiğinde çocuklarımız da şey oluyor. Şimdi hemen bize sorarlar. Şurada beyaz bir şey var bakın sevgili dostlar. Bu 20-20 gübre. Ha, 20-20 dedikleri gübre. Bundan çiçekleme, şimdi bunlar çiçeklenecekler. Çiçeklenme öncesi biraz bunlara verdik ondan. Az miktarda. Biraz da daha önce vermiştik. İşte böyle. Doğru mu yaptık, eğri mi yaptık bilmiyoruz tabii. Ama doğru eğri bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biz hobiciyiz dedik baştan. Bildiğimizi söyleriz. Başka da yani ticarette bir kanun, bir usul vardır. Senin gözünün önünde gelir birisi bir mal satar. Satmaya baş edemez. Ama onu nereden bulduğunu, nasıl ettiğini hiç kimseye söylemez. Yanındaki adamlara söylese yanındaki adamlar da getirecek. Bu sefer adam ekmeksiz kalacağını zannediyor. Halbuki Cenab-ı Allah rızkı sana eğer yazmış, sana vermişse senin rızkın kesilmez. Söylemek de kesilmez. Sana başka yerden rızık verir. Yani bu kadar çeşitli meslekler var. Hepsini görüyoruz. Herkes aynı zenginlikte mi? Herkes aynı parayı mı kazanıyor? Kimisinin işi çok güzeldir. Ondan belki kenarda hiç kimsenin bilmediği daha iyi o işi yapan vardır ama Ona Cenab-ı Allah vermemiş. Allah verirse olur. Allahu Teala zenginliği istediğine, ilmi de isteyene verir buyuruyor. Bakın burada şöyle pepinomuzun yanına gittik. Bunu da alalım buradan. Bu da artık olgunlaştı. Ama şimdi alamayacağım herhalde bunu. Üzerimde bıçak yok, kalsın. Kalsın, sonra alalım. Evet sevgili dostlar. Burası terastaki limon bahçemiz demiştik. İncir fidanlarımız burada var. İncir fidanlarımız böyle isteyen dostlarımıza gönderiyoruz. Bakın. Bu fidanlardan seçip alabilirsiniz. Bahçede de olur, saksıda da olur. Bunlar büyüyen fidanlardır. Bakın tarlaya saksıda böyle meyve verir ama bahçeye diktiniz mi büyürler. Fiyat soran arkadaşlarımız özelden sorabilirler. Bir gün önce böyle siyah değildi, gölgede kalmıştı, böyle sapsarıydı ama güneşi görünce siyahlaşıyor. Fakat memleketimizde güneşi görmek, bu aylarda güneşi görmek biraz zor. Çünkü güneş bize biraz yukarıdan bakıyor. Bulutların arkasından bakıyor. Karadeniz'de biz. İşte böyle zaten öyle olmasa bunlar terasta olamazlar. Yani yazın da biz çok sert güneş almıyoruz. Ama nem bizi öldürüyor. Nem çok. Nem çok. Nem bizi öldürüyor maalesef. Neme dayanamıyoruz. Dayanamıyoruz ama verene hamd ediyoruz. Nem belki başka şeylere yarıyordu. Cenab-ı Allah'ın hikmetlerine sual olunmaz. Bize zarar veren şey ötekine yarar verebilir. Belki bize de dolaylı faydası vardır ama bilemediğimiz için. Bakın sevgili dostlar, burada Limonlarımız yazın limon veremediler. Yani <sighs> yandılar, mandılar, sıkıntı çektiler. Şimdi bu ikinci, üçüncü çiçeklerden olan, bu da dördüncü çiçeği veriyor. Tabii bu yedi verendir. Yedi verendir. Verecek boyuna. Bakın burada da bir tane vermiş daha önce. He, ondan sonra bunları mı verdi bilemiyorum. Sonra bunları verdi. Böyle çiçek açar durur. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Böylece bir müşterimize video çekmeye, yani fotoğraf çekmeye çıktım yukarıya. Resimlerden beğenip alıyorlar ya. Şimdi hemen onu çekerken ya bu videoya da vesile oldu. Yoksa video çekmek için böyle bir niyetimiz yoktu ama. Bunu da sosyal medyada paylaşabiliriz. Evet. Evet. Bakalım şu büyümüş mü biraz ya? Büyümüş mü? Büyümüş mü? Büyümüş mü? Evet. Büyümüş. Evet, çiçeklerini döktüler. Bu üç tanesi kaldı. Kaymak ağacı dedikleri bu kaymak ağacıdır. Sevgili dostlar bakın. Şu gördüğünüz Trabzon hurması. Trabzon hurması bu. Ben de Trabzonluyum. Yani bizim hurmamız bu. Ancak bakın bu sene meyve vermedi ama bakın şu gözler hep meyve gözü, bakın çiçek gözü. Bakın bu gözlerden ben seneye çiçek vereceğim diyor. Şimdi neden öyle oldu? Bak bu sene boyuna hiç gidemedi. Hiç dal yapmadı. Boyu büyümedi. Dal yapmadı ama çiçek yaptı, meyve yaptı. Seneye bu meyve verecek. Kökleri dar yerde, kökleri fazla uzaklaşamadı, gidemedi, büyüyemedi. Kök yapamadı ama yukarıdan kendini gösterdi. Ya ben de şu greyfurt'a hasta oldum. Greyfurt geldi de hiç ummadık zamanda çiçek açtı. Çiçek açtı ama meyveye dönüştürdü ya. Meyve şimdi olur mu? He, bak yine de çiçek açıyor ya. Bunu anlayamadım. Yani bu acaba karıştı mı acaba? Başka bir şey midir? Şuraya bak. Greyfurt'un yedi vereni var mıdır? Ya bunu iyi bilen arkadaşlar belki bize bir Mesaj atarlar, hocam işte biz bu yedi verendir falan derse çok memnun olurum. Usta bu yedi verendir falan, bazen usta <laughs> muhabbeti geçiyor. Çocuklar la muhabbet ediyoruz. Evet. <clears throat> Kamkatlarımızı görmüştük zaten, değil mi? Kamkat <laughs> reyonumuz burası. İsteyen dostlarımıza kamkatlarımız da vardır burada. Şöyle bir daha gözden geçirirsek kamkatlarımız. Güzeldir. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bakın şurada güneş bir ama görünmeye çalışıyor. Ama biz göremedik, göremiyoruz. Nerededir bu? Parlıyor biraz ama bulutların arasında zor çıkamıyor. Evet, saygılar ve sevgiler sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bizi izleyen dostlarımıza, bizi evlerine misafir eden dostlarımıza buradan saygılar ve selamlar gönderiyoruz. Samsun'dan herkese, Samsun Çarşamba'dan herkese selamlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.